Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün yumuşacık puf puf kabaran tavada pişi tarifini hazırladım. Bezeleme işlemi yapmıyoruz. Sadece tek bir bezeden şipşak yapabileceğiniz en kolay ve en lezzetli tariflerimden bir tanesi diyebilirim. Önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine üç su bardağı ılık su, bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktifleşene kadar karıştırdım. Tarifim için toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Bu sırada yine üzerine bir yemek kaşığı silme tuz ilave ettim. Hamur ağırlaşıncaya kadar öncelikle spatula ile karıştırıyorum. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Bu arada unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi spatula içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Birazdan yumuşaklığını ve akışkanlığını sizlere göstermiş olacağım. Hamuru uzun süre yoğurmalıyız, pişilerimizin çok güzel bir şekilde kabarabilmesi için. Evet, ortalama üç dört dakikadır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını ve akışkanlığını sizler de görüyorsunuz. Asla ele yapışkanlık özelliğini kaybetmiyor. Hamuru yoğurma işlemini tamamladım. Kıyısını köşesini toparlıyorum. Birazdan elimi temizleyeceğim ve tekrardan yumuşaklığını göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi hamurun kıvamı oldukça güzel, yumuşacık, ele yapışan bir hamur elde ettim. Havalandırarak hamuru yoğurma işlemini tamamladım. Şimdi üzerinde temiz bir bez ve kapakla örteceğim. Ortalama kırk dakika boyunca mayalandırma işlemine bırakıyorum. Hamur iki katına çıkana kadar mayalandıralım. Mayalandırdığımız ortam ne kadar ılık olursa mayalandırma süresi o kadar kısa inecektir. kırk dakikanın ardından hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Öncelikle hamurun ilk havasını alıyorum. Şimdi masanın üzerine bol miktarda un serpiyorum. Hamuru masanın üzerine alıyorum. Buradaki en önemli detay bol miktarda un kullanmamız, aksi takdirde hamuru toparlamakta güçlük çekebiliriz. Yine toparlamaya devam ediyorum çünkü içerisindeki hava kabarcıklarının tamamen sönmesi gerekiyor. Bu sayede pişilerimizde asla maya kokusu olmayacak.
Şimdi biraz daha undan yardım alacağım. Çünkü bezeleme işlemi yapmıyorum. Sadece tek bir hamuru parmak uçlarımla bastırarak büyütüyorum. Buradaki işlem oldukça uzun olacak. Hamurun masaya yapışmasını istemiyorum. Oldukça yapışkan bir hamur. Evet, şimdi parmak uçlarımla bastırarak hamuru büyütüyorum. Çok fazla büyük olmayacak şekilde pişilerin ebatlarını kendinizde göz kararı ayarlayabilirsiniz. Biraz daha tombul bırakırsak çok daha güzel kabaracaktır. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeyi yeteri kadar büyüttüm. Şimdi ocağın başına geçiyorum. Büyükçe tavayı ocağa aldım. Üzerine iki su bardağına yakın sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi ocağı açıyorum ve yağın ısınmasını bekliyorum. Ben bu sırada hamura şekil veriyorum. Rulet yardımı ile hamuru kare olacak şekilde kesiyorum. Ebatlarını göz kararı ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz daha büyük olacak şekilde, dilerseniz daha küçük olacak şekilde bezelere ayırabilirsiniz. Yapmamız gereken sadece bu kadar. Bezeyi parmak uçlarımızla büyüttük ve herhangi bir bıçak veya rulet yardımı ile şekillendirme işlemini tamamladık. Kızgın yağın içerisine hazırladığım pişileri alıyorum. Burada da lütfen kontrollü olalım. Çok fazla yüksek ateşte pişirmeyelim. Aksi takdirde içerisi çiğ kalır ve yüzeyi çabucak kızarır. Çok fazla da kısık ateşte pişirmeyelim. Kurur ve sert kalır. Hiçbir şekilde pişiler e, puf puf kabarmaz, yumuşacık olmaz. Orta ateşte yavaş yavaş pişileri döndürerek kızartalım. Pişi tarifini yıllardır bu yöntemle yapıyorum. Malzemelerimi asla değiştirmedim. Deneyenlerden tam not aldı. Sizlerin de denedikten sonra çok beğeneceğinize eminim. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Pişiler saniyeler içerisinde kızaracaktır. Ocağın başından asla ayrılmayalım. Sürekli çevirelim ki her tarafı orantılı bir şekilde kızarsın. Boyutları daha küçük olan bezeleri ikişer veya üçer tane olarak da kızartabilirsiniz. Daha büyük olan bezeleri teker teker pişireceğim. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Kızaran pişileri şimdi servis tabağına alacağım. Bu arada servis tabağının tabanına havlu kağıt serdim yüzeyinde kalan yağı süzebilmek için.
Birkaç tane beze oldukça büyüktü. Bunları teker teker pişiriyorum daha güzel kabarabilmesi için. Şöyle hafiften havalandırıyorum ki alt tabanında çiğlik kalmasın. Bu sayede her tarafı çok güzel kızaracak. Bu arada birçok pişi tarifini yaptım. Patateslisi, kıymalısı, peynirlisi, hatta pirinçlisi. İnanın hepsi birbirinden lezzetli oluyor. Açıklamalar kısmına linklerini bırakıyor olacağım. Birçok pişi tarifimi oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi son bezeyi de yağın içerisine aldım. Yavaş yavaş hafiften havalandırarak kızartıyorum. O kadar güzel kabardı ki yumuşacık puf puf oldu. Pişilerin içerisinde hamurlanma olmadı. Üstelik içerisine asla yağ çekmiyor. Bu yöntemle denedikten sonra sizlerin de yıldız tariflerinizden bir tanesi olacak. Hep bu yöntemle yapacaksınız. Bundan çok eminim. Tüm pişileri hazırladım. Şimdi bir de yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Evet, sizlerin de gördüğü gibi pişiler yumuşacık oldu. Çok güzel bir şekilde kabardı. Pişilerin iç dokusu da oldukça güzel. Hiç yağ çekmedi. Üstelik hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.